Kimi ispiyonlamak istersin?
Ben abimi.
Abin ne yaptı?
Aslında abim, e, amcam da abi diyorum. Şimdi bu askere gidecek. Askere gideceği gün de e, herkes toplandı. E, herkes ağladı böyle salya, sümük falan. E, bir de bunun cebine iki yüz, üç yüz, beş yüz herkes para soktu. <laughs> Ondan sonra bu gitti. E, Bursa'da e, diğer amcam var, e, Can diye. Onun yanına gitti. E, oradan haber geldi, bizi aradı. Meğerse bunun e, askerliğine daha üç dört gün varmış. Gitti oraya. Sonra e, gittiği günün sabahı e, öğlene doğru bu geri gelmiş. Bizim haberimiz yok. E, kandırıyor böyle para koparmak için milleti. Sonra geri geldi. Bu üç dört gün sonra herkes üç dört güne kadar böyle herkesten yedi içti falan. Herkesin parasını aldı. <laughs> Sonra üç dört gün sonra bunun askerlik günü geldi tekrar. <laughs> Ben dedim gitmeyeceğim artık. <laughs> Neden ağlayayım boşu boşuna? Ondan sonra e, herkes tekrar bunun cebine para soktu falan. Ağlamak isteyen zaten ağladı tekrar. E, o zaman gitti. Uzun bir süre tekrar telefon konuşması yaptık. Dedi ben e, iz-, iznimi dedi kullanacağım dedi, geliyorum. E, askerliğine seksen altı gün kalmıştı. Geldi. E, tekrar böyle yedi içti falan.
Parayı topladı.
Aynen, parayı tekrar topladı, herkesten parayı yedi. Ben dedi askere gitmeyeceğim. <laughs> Para dedi sıcak geldi, ben askere gitmeyeceğim. Ee, biz bunu zorladık falan. Ee, sonra tamam dedi gideceğim. Ee, tamam dedikten sonra sabah bunu tekrar yolcu etmeye başladılar. Biz tabii yine gitmedik. Gitmeyeceğiniz... Aynen. Biz yine gitmeyeceğini biliyoruz. Ben dedim bu gitmez askere falan. Ee, yok yok dediler, giderler. Gider o dediler. Sonra e, tamam dedi gidiyoruz. Bu bindi otobüse, gidiyor sanıyoruz. Ee, sonra ben böyle sabah falan bunu aradım. Abi neredesin? Gülüm dedi Denizli'deyim, gidiyorum işte. Tamam dedim, dikkat et kendine. O da tamam dedi. <laughs> Ondan sonra konuştuktan sonra e, akşamüstü falan böyle tekrar kendisi anneme telefon açtı. Tuğba yenge dedi, e, yanında kimse var mı? Yok oğlum, ne oldu dedi. Bir e, şey herkesten uzaklaş dedi, sana bir şey söyleyeceğim. <laughs> Burada Susanoğlu var biliyor musunuz? <laughs> E, Tuğba yenge dedi ben askere gitmedim. <laughs> Buradayım, Susanoğlu'nda sevgilimin yanındayım. <laughs> Ya askere gitmemiş yani. Bu yeni yakın gönderdik artık, gitti gitmedi bilmiyoruz.
Neyse ona da selam olsun. Umarım bitirir bir an önce askerliğini.